Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar az sonra YouTube İlhan Çitil kanalımızdan saat yirmi bir sıfır sıfır yayınımız başlıyor. YouTube İlhan Çitil. YouTube İlhan Çitil canlı yayınımızı takip edin. Saat yirmi bir sıfır sıfırda yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bu kuşlarımız da Yozgat'tan geldiler. Yozgat'tan gelen kuşlarımız. Bu akşam, cumartesi akşamı saat yirmi bir sıfır sıfırda. Az sonra arkadaşlar. Az sonra YouTube kanalımızdan İlhan Çitil abone olmak isteyenler abone olabilirler. Yayınımızı izlerseniz canlı yayın İstanbul Yenibosna Çitil Kuş Evi. Birazdan yayınımız başlıyor.